Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Master 2. Yaklaş kardeşim. Arkadaşlar, şu olayı görüyor musunuz? Bak şuraya bak. Şöyle dağılmış. Ben tekrar havaya alayım. Arkadaşlar, arabamız motorun içinde su var. Yalnız araba sahibi birkaç yere gitmiş. Su kaçağını bulamıyorlar. Bulamıyorlar. Ya arkadaş, yağ çubuğunu çektim. Yağ çubuğu bembeyaz. Yağ seviyesi burada değil de ta burada. Devir daim bozuk arkadaşlar. Bu arabada da devir daim motorun içinde. Bozulduğu zaman konan su, kaçan su direkt kartele iniyor arkadaşlar. Dedim ki şüphesiz söktüm. İki tane seçenek var. Ya kapağın altında, silindir kapağın altında tapalar var, onlar değil. Ya da bu arkadaşlar. İkisinden biri. Söktüm, devir daim bu halde. Değiştik. Suyumuzu koyduk. Şimdi biraz çalıştırıp boşaltıp tekrar antifrize çevireceğiz. Yağını komple değiştik. Çünkü içinden 8 kilo yağ değil, 15 kilo çıktı arkadaşlar suyla. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bilgilendirme videosu arkadaşlar.